Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, bu yıl yeni vergi olmayacağını, memur ve emekli maaşlarına da temmuz ayında yüzde kırk zam yapılacağını söyledi. Bakan Nebati, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ek bütçe görüşmelerinde vekillerin sorularını cevapladı. Nebati, temmuz ayına ilişkin memur zamlarına yönelik olarak şunları kaydetti. iki bin yirmi iki Ocak ayında çalışanlarımızın aylıklarına yüzde otuz nokta doksan beş artış yapılmıştı. Temmuz ayında yapılacak artış haziran enflasyon oranlarının açıklanmasıyla kesinleşecek olup, yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır. Temmuz ayında emeklilerimize yapılacak artışın yaklaşık yüzde kırk oranında olacağını öngörmekteyiz. iki bin yirmi iki yılı memur emeklilerimizin aylıklarında kümülatif artış yüzde seksen üç e, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerimizin kümülatif artışı yüzde yetmiş altıya ulaşacaktır. Emekli aylıklarının artışının etkisi yüz seksen milyar lira civarındadır. Prim gelirlerindeki artış dikkate alınarak S G K'ya yapılacak transferlerin toplamı yüz elli dört milyar Türk lirası olarak teklif ediyoruz, diye konuştu.